Şimdi gelelim bakalım. Size bir kitap hazırladılar, bir acayip. Nasıl bir şey bu? Tam çeyizlik ya. He? Acayip kitap bu. Burada da ne var biliyor musun? Bu ne ya? Allah, ben de bilmiyorum da kusura bakmayın. Bir şey yapmışlar ama. Ha, bu nuskası. Bu da içinde. Bu nasıl bir acayip bir şeydir biliyor musun? Şimdi sizin çoğunuz internetçi olmuşsunuz. O W W bir şeyler var ya onlardan. Peşine nokta korunmuş sır nokta com. Buraya girerseniz bu hususta bilgi bulursunuz diye yazmışlar. Korunmuş sır nokta com nokta tr bilmem ne işte onları ben bilmiyorum o kadar. Bunu ilan ettim size. Bu da nuskasıdır. Bunu da annem bunu bir aç hele bir anlayayım da bunu mübarek adam. Ben ne yapacağım? Kurdelaları kesmeye alışmamışız biz. Ne bu? Oo, bu da tümü. Ha, bunu eve asmak için. Nuska boynuna asmak için. Bu da eve asmak için böyle. Şimdi al bismillah. Arapçası bu tarafta. Tabi Arapçası da var. Araplar için. E, bu taraf Türkçedir. Bu nedir biliyor musunuz? yirmi sekiz Şubat'ta çok sıkıntılı süreç olduğunda e, Buharalı Hacı Enişte Efendi Hazretleri'ne getirdi bunu. Seyfi Katı Hizbi virttir bu ayetlerde. Efendi Hazretleri de bunu bize bazılarına verdi, okutturdu. Ne belalar kalktı bu virt sayesinde tabi o zaman. Bu kimindir? Ahmet Rufai Hazretleri'nindir. Seyyid Ahmet Rufai duydunuz. Nasıl bir zattır? Onu buradan okuyun. Evvela Ahmet Rufai Hazretleri'nin tanıtımı. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin elini evliya içinde kabrinden çıkan elini bir tek kim öptü? Bir tek Ahmet Rufai. Abdülkadir Geylani oradaydı, seyretti. Eli gördü. Hayat-ı Harrani oradaydı. Gördü. Birçok Şeyh Arslan Şam'da yatan Dimeşkî gördü. Çok veli gördü ama bir tek öpmek kime nasip oldu? Seyyid Ahmet el-Rifai radıyallahu teala. Burada efendim bunların faziletlerini görürsünüz. Ondan himmet istemek için. Mesela bir dara düştünüz, bir sıkıntınız var. Ahmet Rufai Hazretleri yetişsin gelsin senin işi çözsün istiyorsun. Yedinci sayfada bir beyit var. Bunu okuyorsun, ne yapacağını yazıyor burada. Bir de bakarsın iş bitti. Çok zor işler biter ama ha. Çok büyük işi bitirir yani. Ahmet Rufai Hazretleri biliyorsunuz onun müritlerinde bile kerametleri hala devam ediyor. Şişi sokarlar, Silahı atarlar, kılıcı keserler, kan bile çıkmaz. Çünkü Ali Haydar Efendi babamız buyururdu ki, şeyhlerinin kerametidir ama müritlerine intikal etmiştir. Kendisi şu anda evliya olmasa bile oradan eli olan da oluyormuş. Anladın mı? Bizde kıymık batırsan basmaz bağırırsın yani. Şimdi Ahmet Rıfai Hazretleri'nin, şimdi o bir şeyhlerinin kerameti, o mübarek onu dua etmiş, Mevla vermiş orada. Burada çok güzel himmet duaları var. Ee, efendim, iki tane var burada. Ondan sonra Ahmet Rıfai Hazretleri diyor ki, bu, bu virdin tamamı Kur'an'dır. İçinde ayet olmayan hiçbir şey yok. Ama ayetlerin sıraları acayip değişik. En sondaki en başta, en baştaki ortada, ortadaki başta, baştaki sonda. Bir kişinin aklı ermez o ayetten o ayet nasıl birleştirmiş mübarek adam. Diyor ki ben diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Harf harf tek Resulullah'tan öğrendim. Keskin kılıç adını verdim. Arafat'ta Hızır Aleyhisselam'la görüştüm. Ona da okudum, arz ettim. O da tasdik etti. Ve dedi ki hüve sırrul mesun ve durul meknun. Bu gizli bir sırdır, korunmuş sırdır, saklı bir incidir. Ceddim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ve müjdeledi ki kim ihlasla bunu okumaya devam ederse kimse onu alçak edemez, kimse ona galip gelemez, kimse onu rezil edemez. Allah'ın havli kuvvetiyle dünyada ahirette hiçbir darlık ve rezillik çekmeyecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söz verdi. Şimdi bunu kim rivayet etti? Bunları yazdık. Faziletlerini yazdık. Faziletlerinden kısaca söyleyelim. Herhangi bir istek, hacet için ne niyetle okunursa Allah'ın izniyle o kişinin isteğinin gerçekleşeceğinde şüphe bulunmamaktadır. Yalnız bazı şartları var. Başta bir estağfurullah çekiyorsun, yüz kere la ilahe illallah falan. Bunu her gün okuyamayabilen haftada bir de olabilir. Bir de başına bir sıkıntı gelir, o sıkıntı da okuyabilir. Şimdi itikat üzere her gün okuyan, sabah veya akşam veya günde bir kere okuyan yardımsız kalmaz. Mağlup olmaz, her türlü kötülükten Allah onu himaye eder. Bir heybet ve azamet kendisine verilir ki herkes onu kabul eder ve saymak zorunda kalır. Koyun sürüsü içinde okunsa, sürünün çobanı olmasa bile kurt o sürüden bir şey kapamaz. İhlas ile su üzerine yedi kere okunsa, sara gibi hastalıklara müptela olan kişinin yüzü ve bedeni o su ile ovalansa hasta ayılır ve şifaya bulur. Bir kafile içinde okunsa Allah o kervanı bütün eşkıyadan muhafaza eder. Mesela uçakta okudun, Allah'ın izniyle o uçağa bir şey Olmaz. Hani böyle panik ataklar var, uçağa binemiyor. Yani adam diyor ki uçağa binerim ama inemem diyor yani. Kalp çarpıntısından ölüyor adam. Böyle çok korkanlar var. Hap alıyorlar falan sakinleştirici. Hiç lüzum yok. Al bu hizmeti, oku. <laughs> İşte okuyabilse tabii çarpıntıdan. Efendim, Hizb-i Şerif'i şartlarına uyarak başka birinin niyetine okursa onun niyeti de hasıl olur. Yani ben senin niyetine de okuyabiliyorum. Bir evde asılı bulunursa oraya hırsız giremez ve o ev yanmaz. İşte o asılı dediği bu. İçinden çıkıyor bu da. Üzerinde taşıyan kişiye hiçbir hilekarın hilesi işlemez ve cin, şeytan gibi, büyü gibi, sihir gibi afet yanına yanaşamaz. Yanına. Hepsi bundan. Tabi kitaptan da okumanız. Evliyaullah diyor çok büyük bereketleri var. Kim üzerinde taşırsa veya okursa, okuyamıyorsa taşırsa bütün gaddarların kadrinden kurtulur, akılların alamayacağı kadar yüksek makamlara erişir. Efendim, Allah dostları bu hizbe devam edenler neler bulmuşlar? Şimdi onlar hakkında da bazı rivayetler var. Ahmet Rufai Hazretleri'nin bu cevheri, bu mücevheri, bu faziletli amelini burada onları da siz okuyun. Allah'ın yardımına nail olan veliler. İmam Sefiri Hazretleri diyor ki bu büyük zattır, kitabı da var Siyer'de. Buna devam ediyordum diyor. Halep'in doğusunda bir kafileyle birlikte yolculuğa çıktık. Eşkıya her taraftan kafileyi kuşattı. Baktım ki sarıldık diyor, başka çaremiz yok. Hemen ben diyor okumaya başladım. Hiçbir ortada sebep yokken eşkıyanın atları bizim kafileyi terk edip başka tarafa yönelmeye başladılar. Hiç sebep yok. Bakın durup dururken adam gitti diyor. Hem de bizi çevirmiştiler diyor. Yine bir Ab- Abduhel Kaysari Hazretleri diyor, bir hükümdar efendim beni öldüreceğine dair yemin etmiş, beni yakalayacak. Tam beni diyor yakaladı. Hiç diyor bir şey yok, geldi beni götürdüler yanına, uzat elini öpeyim dedi diyor. Ama diyor ben yolda bunu okumaya başladım diyor. Ya dediler, ya seni öldürecekti, niye, iş nereden değişti? Ben bilmem dedi, bana diyor ikramlar da yaptı diyor. Ben diyor sana çok kızgındım ama seni görünce diyor içime bir hal geldi diyor, sana hürmet etmem icap etti dedi diyor. Hiç sebep yok. Sebep bu virdi şerif. Burada birçok alimler bu husustaki rivayetlerini yazıyorlar. Bir tane de şunu anlatalım. Abdüsselam İbnül Hariri. Bu hizbin kıraatına devam ettim diyor. Küçük Ali Ağa'nın oğluna borcum vardı diyor. Bunlar eski zaman.
Hiç ödeme imkanım kalmadı. Rezil olacağım. Ee, bu durumda Allah dostlarından birine gittim. Dedim ki Efendi Hazretleri durum böyle böyle. Ben rezil olacağım. Piyasada bir itibarımız var ama ben bunu ödeyemeyeceğim. Gün geldi. Dedi ki evladım gizli bir hazine var. Çıkarttı bu virdi bana verdi. Bunu okumaya devam et. Ben de şartlarına riayet ederek buna devam ettim. Bir hafta geçmedi. Alacak, alacaklı kişi geldi. Dedi ki ben dedi sana senin bana olan borcunu helal ettim. Bir de kese getirdi. Alacağım miktarı da burada altın var. Bunu da sana hediye ettim. Dedim vallahi ben bunu kabul etmem. Neden? Sebebini söyleyeceksin. Dedi vallahi bir sebebini bilmiyorum. Resulullah rüyama geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bana sen zenginsin, bu adam fakir, benim hatırım için buna borcu bağışla dedi. Bu virdi okuduğum için diyor, başka bir şey yok. Hepinizin borcunuz var, harcınız var, sıkıntınız var, korktuklarınız var. Muhammed el-Cevheri el-Abbasi Hazretleri İbn-i Rüstem diye bir adamın kendisine zarar vereceğinden korktuğu için günlerce buna başladı, okumaya devam etti. Bir de bir gece rüyasında Seyyid Ahmed el-Rufai gördü. Dedi ki, adı Muhammed bu zatın. Ya Şeyh Muhammed, müddericleyk amenekallahu min İbn-i Rüstem. Dedi ayaklarını rahat uzat yatabilirsin, Allah seni İbn-i Rüstem'den kurtardı. Bir uyandım diyor, sabah bile baktım dellallar bağırıyor, İbn-i Rüstem aniden ölmüş. Ahmed el-Rufai keskin kılıç gibidir. Bu bir hep ayetlerden ibarettir. Ona göre okunacak sayfası efendim, onu da size söyleyelim, onu da. Şimdi bunu okuyorsun ayetleri, okuyorsun, okuyorsun, kırmızı yere geliyorsun. Bu kırmızı yere geldiğin zaman orada sayı var, tekrar ediyorsun. O sayıda ne diyor? O sayıda diyor, bu siz Türkçe tarafından okuyun. Türkçe tarafı neredeymiş bakalım. Orada diyor ki düşmanlarımız bize asla ulaşamazlar. Ne bizzat kendileri ulaşabilirler, ne de bir vasıtayla ulaşabilirler. Düşmanlarımız bize ne bizzat ulaşabilirler, ne de aracıyla ulaşabilirler. Böyle diyor. Bu İbrahim Aleyhisselam'a ateşin selamet olması, bütün peygamberlerin kurtulması, hepsi burada, hepsi. Bütün ayetleri toplamış. Sizin okuyacağınız sayfa Türkçe otuz beş. Yalnız biraz şartları var, onları okuyun. Yani abdestli olacak, iki rekat kılacak, peşine yüz la ilahe illallah, estağfurullah bir şeyler var. Onları yaparsın. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Fatiha'dan başlıyor, böyle gidiyor. Şimdi buraya geldiğiniz zaman yazıyor bir kere. Bu kırmızı yer bir kere. Altta tekrar iki kere diyor, kırmızı yer iki kere. Sonuna kadar on kereye çıkıyor. Üç kere, dört kere. Ayetler birer kere okunuyor. O kırmızı duaya geldi mi? Düşmanlarımız bize Asla ulaşamazlar. Ne bizzat ne de vasıtayla. Onların bize hiçbir halükarda kötülük ulaştırmaya gücü kuvveti yoktur. Buna devam edelim. Şimdi ben biraz vakti dar bir adamım, işi çok bir adamım. Çok da kitaplar yazıyorum, size de hizmetler ediyorum. Tefsir çalışıyoruz. Benim niyetime Allah rızası için okuyanlarınız olursa çok dua ederim. Yani en az bir, bir iki kişi de benim niyetime okusun. Hiç olmazsa haftada bir okuyanlar olsun inşallah. Düşmanımız çoktur, Allah bize ulaştırmasın.
Amin.
Allah onlara kuvvet kudret onlarda bırakmasın.
Amin.
İç ve dış çok düşmanımız vardır. Size de biz bu kitabı hazırladık. Çok faydalar göreceksiniz, kadınınız erkeğiniz. Ne zalimlerden kurtulacaksınız, ne borçlardan kurtulacaksınız. Allah'ın ayetleri, evliyanın himmetleri bereketiyle inşallah. Amel edin. Benim niyetime de biriniz okursanız çok makbule geçer, Allah razı olsun. Ben arada okuyabiliyorum da sıralı okuyamıyorum. Vaktimiz olmadığından. Şimdi bu böyle bir kapaklı şekilde korunmuş sır olarak sizlere takdim ediliyor. Allah Teala amele muvaffak eyleye.